Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün son manşet programında Cem Dizdar yorumlarını hep birlikte dinleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dikkatli izlememişler. İzledikleri anda birkaç tane teknik direktörle telefonla konuşmamışlar. Kendileri belki salim analizler yapamayabilirler ama hani hepimiz hayatta bilmediğimiz şeyler vardır. Bilenlerden öğreniriz. Telefon açarız. Bu nasıl oluyor? Şöyle mi oluyor? Niye böyle oluyor? Bunu nasıl okuyalım? Nasıl anlayalım? Dersin. Biraz bir şey öğrenirsin. Her topa kafa vurdu Antep. Her topa yani. Kenardan akan ortaya kafa vurdu. Yerleşikti. Zaten birinci golü öyle yedi. Yani içeriye attılarsa 7 top 5'ine vurmuşlardır.
Ne doğru, 10 kişi kalmasaydı Galatasaray yine pozisyon bulup gol atar diye geliyor.
Dur dur dur. Ayrılma, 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 ayrılma. Nereye gidiyorsun şimdi? Bırak şimdi attığı golü yedi. Her topa kafa vurdu diyorum. 8 kişi var. Golü yediğinde 9 kişi var ceza sahası içinde ve golü yiyorsun.
Tamam.
9 kişi ceza sahası içinde say, durdur pozisyonu, izle. 9 kişi, 8 kişi.
Tamam.
Vurduklarında var, kalecinin çıkardıklarında 8-9 kişilerde kafa vurduruyorsun. Şimdi peki bu nasıl çalışmış bu takım?
Baroko'nun çıkardığı pozisyonda.
Şimdi tek tek adamlar üzerinden açıklamak dünyanın en kolay işi.
Ya da eksikler üzerinden.
En kolay yani Ahmet Çalık onu yaptı, Belhanda bunu yaptı, en kolay. O kadar topa, ülkenin en çok şampiyon olmuş takımı, en iyi antrene edildiğini düşündüğümüz takım nasıl oluyor da o kadar topa kafa vurduruyor?
Dün akşam izlediğimiz maçta Gaziantep Belediye'nin en etkili silahı da kafa topuydu. Adamlar neredeyse her hava topunu çıktı ve vurdu kafasını. Ama zaten şu anda stoper sıkıntısı çeken, elimizde uzun boylu adamın kalmadığı bir dönemden geçiyoruz. Dün akşam maçta boy ortalamamız 1.80-1.82 arası değişmezdi. Gaziantep Belediye'de adamlar 1.90, 1.87 o civarlarda. Gel de bu adamlardan hava topu al şimdi. Marka ve Luyindama'nın olmayışı bize neler çektiriyor hep birlikte dün akşam gördük. Ben şahsen Emin Bayram'ın oynamasını isterdim ama ki oynayacak diye de düşündüm ama Fatih Terim hala hazır olduğunu düşünmüyor. Saygı duyarım. Peki sizin düşünceniz nedir? Dün akşam Emin Bayram oynamalı mıydı?
Bunu birisi söylememiş mi yani?
Ya söylemiştir illaki.
Okumadın ama.
Yani bugün denk gelmedim de.
Söylemiştir illaki de komşuya söyleyince anlamı olmuyor. Okuyana ya da izleyene söylemen gerekiyor. Yani nasıl oluyor da bir takım kendinden seviye olarak, yani ücretler olarak, sözleşme ücreti olarak yoksa hani gördük ki kafa kafaya oynuyorlarmış pekala. Nasıl oluyor da bu kadar çok topa vurduruyor ceza sahası içinde? Bunun bu yerleşim sorunu neymiş? Yani nasıl bir rakip analiziymiş bu? Onlar da kafa topuna kim vururmuş? Onları biz kimle karşılarmışız? Kısalarla mı? Uzunlarla mı? Yakın mı oynamalıyız? Uzak mı oynamalıyız? Alan savunması 3 Galatasaraylı'nın birbirini tuttuğu bir savunma çeşidi midir? Bütün ortalarda 3 Galatasaraylı yan yana. Şimdi birazdan TT oluruz.
Öyleydi.
Niye? Çünkü esas söylenmesi gereken şeyi söylemiyorsun. En kolay Ahmet Çalık savruk. Çıkart formaya oyna çıplak filan vardır ya tribünde. En kolayı bunlar. Niye? Çünkü 20 küsür milyon tane olduğunu düşündüğün Galatasaray taraftarı var ve bir şekilde de hani sen onları kendi dinleyicin, gazeteci olarak da yazarlıkta müşterin olarak görüyorsun. Ya doğru değil analizlerin hiçbir tanesi.
Dün akşam en büyük zaaflarımızdan birisi de stoper konusuydu. Takımımızı çok iyi savunamadık. Hatta en kötü savunmalarımızdan birisiydi. Stoperin olmayışını anlarım ama oyun bakımından, adam alma bakımından, alan savunması bakımından çok çok kötüydük. Aslında 3. gole kadar her şeydi. Ne zaman biz 3. golü attık o zaman finish, maç bitti sanki. Aslında orta sahayı kaybedince maçı da bir nevi kaybetmiş sayıldık. Bazı arkadaşlarımız kızabilir ama dün akşam Belhanda çıktıktan sonra orta saha resmen düştü. Zaten Selçuk İnan'ın girdiği hiçbir maçı bu sene kazanamamışız. Yaklaşık 9 maçta sonradan dahil olmuş, sadece bir tanesini kazanmışız. O maçı da Kasımpaşa'ya karşı ilk yarı 3-0 bitirdiğimiz maç. Ama hala ısrarla dün akşam Selçuk İnan oyuna dahil edilmek isteniyorsa ben buna bir şey diyemem.
Masada olmuyormuş demek ki diyor.
Oluyordu. Niye elinde 6 saniye tut? Onu anla. 6 saniyeden fazla topu niye elinde tuttu kaleci? Sor, merak edeceğin şey o. Bir kaleci topu 6 saniyeden fazla elinde niye tutar?
Hı hı.
Selçuk İnan niye topu hiç kimse yokken ta kalecinin oraya doğru uzun vurur? Onu düşün.
Vakit geçirmek için yapıyor.
Onu anla işte. Anlayacağın şey o. Yani başka bir şey değil. Bu kaleci iptal edilen golde çıkardığı top.
Hı hı.
Çaprazdan vurulup ters elle çıkartan, kale direğinin dibinden çıkardığı top.
Daha iki tane çıkardığı var üst üste. Tamam.
Havuza atılan, koştu taca attığı top. Yani az bir iş yapmadı bu kaleci. Şimdi kaleciyle açıklanamaz bu maç. Kalecinin aldığı mesajla açıklamaya çalış.
Tamam.
Bu ne mesajı aldı bu kaleci? Son saniyede aldığı mesaj neydi? Kendi kendine durumu nasıl yorumladı? Bizim orta saha gitti. Hepsi gittiler. Kenara aldık. 5 oyuncu değiştirdiğinde. Biz şimdi ne yapıyoruz? Maçta 3-2'ye gelmiş. Bu maçı söndürüyoruz. Sönümlüyoruz yani, değil mi? Bu böyle düşündü. Ve sen dedin ki yani bütün gazetelerde dedi ki hayatta böyle bir şey olmadı. Yani herkes kırmızı ışıkta geçerken bir trafik polisi de dedi ki ya kural kırmızı ışıkta geçmeyi engelliyor. Sen bunu yapma dedi.
Okan Kocuk en başında zaten hatalı. Bunu kimse bir şey dediği yok. Bir kaleci elinde 18 saniye topu tutamaz. Bunu bir köşeye koyalım. Eyvallah, tamam. Ama bu kural neden sadece Galatasaray'a karşı uygulanıyor? Bunun açıklaması yapılmalı. Daha 3 ay önce Galatasaray Yeni Malatyaspor ile karşılaşıyor. Sadece 3 ay önce olan bir örnek bu. Kaleci Fermor tam 15 saniye topu elinde tutuyor. Hakem kim? Alper Ulusoy. Orada niye vermedin? Orada niye? Sadece 3 ay önce olan pozisyonda vermedin de 3 ay sonrasında olan pozisyon için 90 artı 10'da düdüğünü çalıyorsun. Bunda art niyet yok da nedir?
Ve olan bu oldu. Şimdi diyorlar ki
Örnekleri var.
şimdi vardır mutlaka ya, olmaz olur mu?
Ben Deniz Çoban'a da ilettim.
Tek olur mu bir şey? Ayrıca birinci örnek de olabilir bak. Yanlış olan bu. Bak en büyük hata, yani hukuki normlar diye adalet adalet diye tartışılıyor ya bu ülkede. Niye her şeyi yanlış tartıştıklarını anlatıyorum.
Tamam.
Bu ilk olabilir dünyada. Kuralı ilk uygulayan insan Alper Ulusoy olabilir.
Bir sürü maçta mesela hayır hakemin suçu değil de birçok maç var mesela.
Bu Alper Ulusoy'un mu suçu? Kuralı uyguluyor.
Bu sezon bile oynanan.
İlgilendirmez Alper Ulusoy'u.
15 saniyeden fazla elinde tuttuğu pozisyonlar var da o yüzden söylüyorum.
Alper Ulusoy'u Tamam, o kötü hakem dersin, çıkarsın işin içinden. Kuralı uygulamadı dersin, çıkarsın işin içinden. Hırsızı gördü polis, arkasını döndü gitti dersin, çıkarsın işin içinden. Orada bekleyen trafik polisi kırmızı ışıkta arabanın geçmesine izin verdi dersin, çıkarsın işin içinden. Kaldırımın üzerine araba park etti, onlar da orada geziyor, trafik polisleri bir şey demiyorlar dersin, çıkarsın işin içinden. Kuralı uyguladı diye birine kızılmaz. Ülkenin en büyük problemi bu.
Ya ona gelirim gene peki.
Ülkenin en büyük problemi. Öyle diyordu maçın sonunda Henry Onyekuru. Ben diyor Belçika'da böyle bir şey görmedim diyor. Belçika'da burada görmediğin.
Yok, ben hayatımda böyle bir şey görmedim diyor.
Burada gördüklerini Belçika'da hayatta göremezsin. Gündelik hayatta.
Bizim Galatasaray taraftarı olarak bundan sonra istediğimiz tek şey bu 6 saniye kuralının her takıma uygulanması. Hadi 6 saniyede uygulamıyorsunuz, o zaman en maksimum 12-13 saniyede uygulansın. Bakalım her maç böyle bir hata çıkmıyor mu? Ama uygulanmaz. Bu Galatasaray'a uygulandı ve sonu getirildi. Galatasaray taraftarı kuralı uyguladı diye hakeme kızmıyor zaten. Neden bu kural sadece Galatasaray'a karşı geçiyor diye kızıyor. Peki Galatasaray taraftarları olarak size soruyorum. Sizce hakemin yaptığı doğru mu? Eğer doğruysa neden farklı takımlara yapmadı?
Biz 3-1'e yatalım, koruyalım, oynayalım. Hani tamam.
10 kişiyiz zaten diyor.
10 kişiyiz değil mi?
Tamam.
Yani savunma daha geride o kabul edelim oyunu. Hücum edecek çünkü topu öne götürecek herkes oyundan alınmış. Emre Akbaba alınmış. Feghouli alınmış, Belhanda alınmış. Ne dedi bu takım? Yani nasıl okur bu kaleci mesela? Son dakikada niye topu o kadar elinde tuttu o kaleci?
Vakit geçirmek için mi?
Bravo. Yani Belhanda bu golden diyor 10 tane atmalıydı diyor değil mi Serkan? Ya 10 tane atsa Belhanda bu gollerde ne işi var Belhanda'nın buralarda?
Evet.
Oynamaz mı City'de şurada burada? Sen şimdi Belhanda'ya o pasları atamazsan, Belhanda şimdi en çok Galatasaray'da gönderilmesi talep edilen oyuncu.
Ama Ahmet Çalık'a attığı geri pas gibi hem bu sezon hem geçen sezon çok fazla hatası da var.
David Luiz ya. Dur, David Luiz diyorum ya.
Olumlu
David Luiz diyorum sana. Daha nereye gidiyorsun? Brezilya milli takımı David Luiz. Paris Saint Germain yaktı işte takımı. Bunlar bu oyunda olmayacak şeyler mi bunlar? Sen şimdi oyuncunun o bir tane hatasıyla açıklayamazsın oyunu.
ama bir kişi eksik oynamak dezavantaj ya Cem abi.
Yer önemli değil.
Büyük dezavantaj.
Bak ben yerleşim, kadro diyorum.
Daha fazla pozisyon veriyorsun.
Yerleşmek, kadro. Oyun nerede kopuyor? Oyun aslında normal normal gidiyor Galatasaray için. 3
Gerçekten de öyle. Galatasaray bir kişi eksikliğini sahada hiç yansıtmadı. 11'e 11'miş gibi bomba gibi top oynadı. Ama ne zaman biz 3. golü attık o zaman sanki takım gitti, başka bir takım geldi. Aslında öyle oldu da zaten. Galatasaray 3. golü attıktan sonra oyuncu değişiklikleri geldi. Selçuk girdi, Jimmy Durmaz girdi, o girdi, bu girdi, takım iyice düştü. Belhanda da çıktıktan sonra tuzu biber oldu zaten bu. Belhanda çıkınca orta sahayı resmen kaybettik. Fark ettiyseniz son 20 dakika Galatasaray ileriye hiç gidemedi. Hal böyle olunca Gaziantep Futbol Kulübü'nün stoperleri dahi atağa çıkmaya başladı. Çünkü ileride tehdit edecek kimse yok. Ne yapalım dostlarım, sağlık olsun, moralimizi bozmayalım. Seneye şampiyonluk için sonuna kadar yarışacağız, ben buna inanıyorum.
Yoksa iki 2015'te UEFA Avrupa Ligi maçı var.
hayatta göremezsin.
Liverpool Bordeaux maçı var.
Önemi yok bak. Önemi yok, önemi yok.
Örnek var da.
Bak örnek önemsiz bir şeydir.
Hayır, nasıl önemsiz bir şey?
Önemsiz. İlk kez kural önemlidir. Örnek önemsizdir.
Kural eğer uygulanmıyorsa her maç.
Uygulanmıyorsa o zaman kural iptal edilmiştir. Kural kağıdın üzerinde duruyorsa, uygulayıcı kurala uygun hareket ettiyse uygulayıcıya kızamazsın ki.
Heh, onu söylüyorum. Tamam. Uygulayıcıya kızmıyor. Her maç o zaman buna dikkat edilsin diyor.
Kime? O seni ilgilendirmez.
Bize gelince böyle yapıyorsun.
O da seni ilgilendirmez. O da seni ilgilendirmez. O her maç seni ilgilendiren bir şeydir. O her maç uygulanmayan kuralı talep etmeyen diğer takımı, yani o 6 saniye kuralından dolayı topu eline alamayan öteki takımı ilgilendirir. Seni ilgilendiren bir durum değil o. Mesela ben olsam Antep'in yerinde burada itiraz ederdim. Eğer vermeseydi hakem.
Mesela Onur Şahin diyor ki spiker arkadaşlarımızdan yıllarca kaleciler için 4 adım kuralı vardı diyor. Hiç uygulanmazdı diyor. Kolay kolay daha doğrusu uygulanmazdı.
Evet.
Hiç demeyelim onu.
Uygulayan var mıymış? Vardı.
Son 6 saniye kuralı geldi. Bir türlü uygulanmadı. Yani kolay kolay uygulanmıyor.
Tamam. Ne yapalım?
İşte Kasım 2015'i hatırlıyoruz Liverpool maçını.
Kuralı değiştirsin. Şimdi senin söyleyeceğin bak. Senin söyleyeceğin hakeme kızmak değil.
Bize gelince mi aklına geldi diyor taraftarda.
Dur. Böyle böyle tartışma olur.
Tartışma olmaz da ikna edemiyorsun adamı.
Dur bir konuşayım dur. Yazayım ver bana ya.
Tamam tamam.
Bu kuralın her maç uygulanmaması neden bizi ilgilendirmez? Bakın bu bizi ilgilendirdi. Sahada 2 puanı bıraktık ve şampiyonluğu bıraktık. Demek ki bizi de ilgilendirebiliyormuş. Bizim Galatasaray taraftarı olarak tek istediğimiz şey artık bundan sonra bu kural her maçta uygulanmasını istiyoruz. Keşke normal gol yeseydik de öyle kaybetseydik. Gram üzülmezdim. Büyük ihtimal zaten şampiyon olamayacaktık. Önümüzde 6 puan fark var ve önümüzdeki iki takımın da puan kaybetmesi lazım. Yani çok zordu. Ama bunları gördükçe gerçekten insanın içi sızlıyor. Bu sene Galatasaray şampiyon yaptırmadılar ya, helal olsun. Zaten bu en başından belliydi. Daha sezon başlar başlamaz Galatasaray cezalar, Fatih Terim'e cezalar, bunları açık açık belli etti. Sakatlar da Galatasaray dahil olunca bu da tuzu biberi oldu.
Geçen hafta aynı şey oldu. Aynı şey geçen hafta oldu. Kural uyguladı hakem. VAR'ın ona verdiği, yani VAR'ın ona böyle uygula dediği kuralı uyguladı Muslera'nın sakatlandığı pozisyonda.
Hı.
O kuralı uyguladı hakem. Ne yapsın? Kuralı mı uygulamasın? Ya kimse uygulamıyor. E ben uyguluyorum. Ya suç bende mi? Ben uyguluyorum diye.
Yo, suç.
Yani hırsızı yakalayan polisin suçu olabilir mi?
Yo, uyguladığın için sana suçlu demiyorum.
E ne diyorsun?
Diğer maçlarda neden uygulanmadığını soruyorum.
Kime söylüyorsun? Kime? Bunu kime söylüyorsun? Bana mı söylüyorsun? Ben uyguluyorum ya.
İşte Merkez Hakem Kurulu'na söylüyorum.
Ben senin muhatabın.
Niye kurulmuyor?
Git söyle ya. Beni ne ilgilendirir? Kime söylüyorsan söyle. Beni ilgilendiren bir durum yok.
Onu söylüyorum.
Kaldı ki bu 6 saniye kuralından dolayı olmadı bu maç. En çok ihmal edilen şey. E niye oldu penaltı?
Penaltıdan dolayı oldu.
Niye oldu penaltı?
İşte endirekt kullanıldı, döndü.
Kim penaltıya sebebiyet verdi?
Sekidika.
Ne zaman girdi?
Dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Beni bu dakikadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Videonun aralarına girip videonun akışını bozduysam kusuruma bakmayın. YouTube politikalarından dolayı özgün yorumlarımız isteniyor. Hem dün akşam oynanan maçta hakemi biraz dolu olduğum için bu da benim işime geldi diyebiliriz. Bizim kanalımıza abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.